Güldane annemize de umduklarından fazlasını ikram eyle ya Rabbi. Lillezîne ahsenül husna ve ziyade ayetinin müjdesine onu da bizleri de nail eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Geride bıraktığı hayırlı evlatlarına, ailelerine, kederli yakınlarına sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Senden daha hayırlı yakın yok. Ya Rabbi, hayrını umut ediyoruz. Annemizi de bizi de hayırlarına nail eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Kabirde gülenlerden eyle ya Rabbi. Dostlarına ilhak eyle. Habibinin şefaatine nail eyle. Ya Erhamer Rahimin, amellerimizi zayi etme ya Rabbi. Lütfunla, kereminle kazandıklarımızı son nefeste kaybetmekten bizleri muhafaza eyle. Ya Erhamer Rahimin, son nefeste hepimize imanı kamil, hüsnü hatimeler, şehitlik makamları cümlemize ikram eyle ya Rabbi. Uzaktan yakından cenazemize iştirak eden bütün kardeşlerimizin muradat-ı hayriyelerini kendilerine ihsan eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, bütün çabalarımız şu gün için ya Rabbi, Allah Resulü'nün istediği gibi istiyoruz. Allahümme ec'al hayra a'malina evâhiraha. Ya Rabbi, amellerimizin en hayırlısını son yaptığımız amel eyle ya Rabbi. Allahümme ec'al hayra a'marina havatimeha. Ömrümüzün son anını son gün eyle ya Rabbi. Allahümme ec'al hayra eyyamina yevmene liqa. Ya Rabbi, bize verdiğin, bizim için takdir ettiğin günlerin en güzelini sana kavuştuğumuz gün kılmaya bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. İkramından, ihsanından, lütfundan bizleri mahrum eyleme ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, senin mağfiretinin, senin rızanın umuduyla ayaktayız. Bütün şerlere rağmen, bütün zulümlere rağmen, bütün adaletsizliklere rağmen sana olan imanımızla ayaktayız. Ya Rabbi, bizleri imandan mahrum etme. Kafir anası, kafir babası olmaktan bizleri muhafaza eyle. Nefsimizi de neslimizi de imanla, istikametle kurtarmayı bizlere lütfeyle ya Rabbi. Amin diyen cemaati müslimini cennetini ikram eyle. Cemalini bahşeyle ya Rabbi. Sekeratül mevtten, kabir azabından, cehennem azabından, mahşer gününün büyük sıkıntılarından bizleri hıfzı emin eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Şehadetin güzelliğini bize göster ya Rabbi. Ölümün en güzel elbisesine bürünerek tertemiz sana gelmeyi bizlere nasip eyle. Allahümme inna nes'eluke temamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Velhamdülillahi Rabbil alemin.